Arkadaşlar selamünaleyküm. Kağan Otomotiv'e hoş geldiniz. Aracımız Skoda Octavia iki bin on iki model bir altı T D I yedi D S G şanzıman. Araç çekiciyle geldi, yürümüyordu. Ee, burada kartelin açıldığını gördük. Ee, basınç tüpü patlamış arkadaşlar. Ya, gördüğünüz gibi plate'in burayı kırmış komple. Gel yanaştır biraz daha. Komple kırmış. Burayı biz bunu e, sökmeden önce karteli deldik arkadaşlar. Görüyorsunuz deliği. Tüpü de deldik. Yoksa delmesek yüzümüze patlar. Basınç fazla. Şimdi tüpü söküyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Basınç hatası veriyordu. Gördüğünüz gibi e, plate'in yerini kırmış arkadaşlar. Biz bu aracın komple mekatroniğini sökmüyoruz yerinden. E, plate gördüğünüz gibi burası patlak. E, bu araca akümülatör kit uygulaması gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi. Bu tas oraya yerine monte edeceğiz. Yerine monte ettikten sonra e, basınç tüpünü yerine takacağız arkadaşlar. Müşterimizin şikayetini bu şekilde gidereceğiz.